Orhan Kemal'in El Kızı romanına kaynakların ve yazarın biyografisinin ışığında derinlemesine bir bakış atıyoruz.
Evet.
Buradaki amacımız sadece romanı özetlemek değil. Yani o dönemin toplumsal baskı çarkları arasında ezilen bir kadının, Nazan'ın, trajedisinin arkasındaki nedenleri anlamaya çalışmak.
Kesinlikle.
Orhan Kemal, hani sıradan insanın dramını nasıl bu kadar unutulmaz kılıyor? Gel birlikte bakalım.
Tabii. Kaynaklarda ilk öne çıkan şey tam bir zehirli aile dinamiği.
Evet.
Bir köşede geçmişin travmalarıyla gücünü korumaya çalışan manipülatif bir kayınvalide var, Hacer Hanım.
Hacer Hanım, evet.
Diğer köşede ise o eve, o aileye asla ait olamayan, yani hep el kızı olarak görülen gelin Nazan.
Ve ortada da Mazhar var.
Aynen. Tam ortalarında bu iki gücün arasında ezilen, eğitimli ama iradesiz avukat oğul Mazhar. Zaten daha ilk sayfalardan bir felaketin yaklaştığını hissediyorsun.
Hacer Hanım'ın o manipülasyonları insanın kanını donduruyor resmen. Dedikodu, mağduriyet oyunları filan bir yana.
Evet, yeni gelinin Nazan'ı kocasını kendine bağlamak için eşek dili büyüsü yapmakla suçlaması var.
İnanılmaz bir detay o. Bu detay karakterin sadece ne kadar kötü niyetli olduğunu değil, aynı zamanda ne kadar batıl inançlara dayandığını da gösteriyor. Ama benim aklıma şu takılıyor. Mazhar bir avukat.
Tabii, okumuş bir adam.
Okumuş, görmüş bir adam. Annesinin bu kadar bariz oyunlarına nasıl gelebiliyor? Bu dönemin erkekleri hakkında bize ne söylüyor aslında?
İşte bu çok kilit bir soru. Bu durum eğitimin tek başına toplumsal ve ailevi baskılara karşı bir zırh olamadığını gösteriyor.
Yani yetmiyor.
Yetmiyor. Mazhar'ın kamusal alandaki o entelektüel kimliği aile evinin kapısından içeri girince resmen buharlaşıyor. Çünkü o alanda ailenin içindeki gücü elinde tutan yaşlı kadın figürü, yani annesi hüküm sürüyor. Orhan Kemal burada sadece karakterleri değil, o dönemin aile yapısının röntgenini çekiyor.
Bu da bizi direkt yazara, Orhan Kemal'e getiriyor. Biyografisinde onun toplumcu gerçekçilik akımının en önemli isimlerinden biri olduğu belirtiliyor.
Evet, çok doğru.
Bu akım bu romanı okurken bizim için ne anlama gelmeli? Şu anlama gelmeli, yazarın amacı sana süslü, edebi bir hikaye anlatmak değil, parmağıyla toplumun bir yarasını gösterip, bak sorun tam olarak burada demek.
Anladım.
Orhan Kemal'in kendisi de haksızlıkları ilk elden yaşamış biri. Hani siyasi nedenlerle hapis yatmış, adalet sisteminin, toplumsal kurumların bireyi nasıl ezebileceğini çok iyi biliyor. Evet. Dolayısıyla Nazan'ın bir kalpazanlık şebekesine düşüp tutuklanması sadece dramatik bir olay değil.
Bu yazarın devlete ve topluma olan eleştirel bakışının bir yansıması. Sana şunu gösteriyor. Nazan gibi bir kadın bir kez toplumun dışına itildi mi onu koruyacak hiçbir mekanizma yok. Ve bu itiliş gerçekten çok acımasız. Kocasından dayak yiyip evden atıldıktan sonra sığındığı teyzesi Aliye Ana var.
Evet, İstanbul'da.
Onun bile tek derdi Nazan'ın parmağındaki o yüzük. Yani kendi kanından olan bir insan bile ona bir meta, bir gelir kapısı olarak bakıyor. O an anlıyorsun ne kadar yapayalnız kaldığını.
Tam bir kapana kısılma hali. Ailesi, kocası, akrabaları, toplum. Bütün kapılar yüzüne kapanıyor resmen.
Hiçbir yer yok.
Hiçbir yer yok.
Ve hayatta kalmak için tek seçenek yasa dışı yollara sapmak oluyor. İşte gerçekçilik tam da bu. Orhan Kemal sana romantik bir çıkış yolu sunmuyor.
Hayır, hiç sunmuyor. 1960'lar İstanbul'unda yalnız bir kadının önündeki acımasız seçenekleri bir bir önüne koyuyor.
Ve bu yol hepimizin bildiği o sarsıcı finale çıkıyor. Fırtınalı bir gecede denizden bir kadın cesedi çıkarılıyor.
Evet.
Olay yerine çağrılan doktor cesedi parmağındaki yüzükten tanıyor.
İnanılmaz.
Ve o doktor Nazan'ın kendi oğlu Haldun.
O sahneyi okurken insan gerçekten bir an duraksıyor. Yani bir evladın annesini o cansız halde parmağındaki bir metal parçasından tanıması. İnanılmaz trajik bir an.
Çok trajik.
Ve o yüzük, kaynaklarda da belirtildiği gibi aslında romanın özeti gibi. Üzerinde Nazan Haldun yazıyor ama eski kocasının adı, yani Mazhar, kazınarak silinmiş.
Evet, o detay çok önemli. Bir düşün bunun ne anlama geldiğini. Nazan'ın bir eş olarak kimliği toplum ve ailesi tarafından şiddetle yok edilmiş. Geriye sistemin ondan söküp alamadığı tek kimliği kalmış, anneliği. Peki tüm bu hikayeyi konuştuktan sonra benim aklımda kalan asıl soru şu. Nazan'ın hiç seçme şansı var mıydı? Kaderini ne kadar kendi belirledi?
İşte Orhan Kemal'in seni baş başa bıraktığı o rahatsız edici soru da bu aslında. Bu trajedi birkaç kötü insanın, zalim bir kayınvalidenin, pısırık bir kocanın eseri mi sadece?
Yoksa daha fazlası mı var?
Yoksa Nazan'ın sonu onun gibi kadınlara onurlu bir çıkış yolu sunmayan bir toplumsal yapının kaçınılmaz bir sonucu muydu? Bu hikaye, bireysel trajedilerin aslında her zaman daha büyük toplumsal bir hastalığın belirtisi olduğunu düşünmen için sana bir kapı aralıyor.
Yani asıl mesele Nazan değil.
Asıl mesele Nazan'ın ne olduğu değil, Nazan gibi binlercesinin var olmasına izin veren sistemin ne olduğu.